Hep birlikte yapı Kürdü, Alevisi hep beraber aynı sofrada ve siz de bu çeşitliliği hiçbir zaman sırtınızda bir yük olarak değil, hep gönlünüzde bir zenginlik olarak gördünüz efendim. Bunu yaptığınız hizmetlerde, her noktaya giden hizmetlerde de görüyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
E, Mersin e, böyle bir anlayışı kaldırır. Mersin e, Türkiye demek zaten. E, Anadolu topraklarında ne varsa Mersin'de o var. E, Mersin'in e, dokusunda Anadolu var. Çünkü göçlerle kurulmuş bir e, şehir ve her etnik yapıdan, her inanç grubundan insanları burada görmek mümkün. Biz bunu e, Mersin'in bir zenginliği olarak kabul ediyoruz. Burada Şevket Sümer Mahallesi'nde sizin de söylediğiniz gibi e, geniş bir Halil İbrahim sofrasında binlerce yurttaşımızla bugün iftarımızı yaptık. E, Mersin Büyükşehir Belediyesi sonra birçok bölgede her gün e, Anamur'dan Tarsus'a kadar bütün ilçelerde, farklı farklı mahallelerde e, iftarlarımız oluyor. Günlük bunlar oluyor. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum e, Mersinli hemşerilerime. E, umut ediyorum e, her Ramazan'ı birlik içerisinde, beraberlik içerisinde idrak ederiz. Daha güçlü bir ülkemiz olur, huzurun egemen olduğu e, bir ülkemiz olur. Zaten çabalarımız da bu yönde. Çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye bırakalım, daha güzel bir Mersin bırakalım. Çocuklarımız bizlerle gurur duysun. Büyüklerimiz, atalarımız, babalarımız, büyük babalarımız e, görevlerini iyi yapmışlar, çok çalışmışlar bu vatan için ve bize güzel bir vatan bırakmış, bırakmışlar dedirtmek için e, gayretlerimizle çalışıyoruz. İnşallah her şey ülkemiz için güzel olsun, hayırlısı neyse olsun.
İnşallah. Efendim, dezavantajlı bölgelerde yaptığınız sosyal yardımlar her vatandaşın gönlüne dokundu. Şimdi baktığımız zaman öğrencilere yönelik verdiğiniz eğitim öğretime kurslarıyla birlikte aslında eğitimde fırsat eşitliğini sağlıyorsunuz. Burada olan birçok insan da, birçok öğrenci de bu sayede belki de çok güzel okullara gidiyorlar ve hayallerine kavuşuyorlar belki de.
İnşallah e, Allah zihin açıklığı versin. Sanki az önce yanımda oturan e, çocuğumuzla sohbetimi duymuş gibi bir soru sordunuz.
Duymadım açıkçası.
E, o bizim dershanemize gitmiyor ama abisi gidiyor. Annesi de yanımda oturuyordu. E, dedim bizim burada eğitim merkezi var biliyorsunuz bu mahallede. E, kendisi gitmiyor ama dedi abisi gidiyor L G S için. E, memnun musunuz dedim. Son derece memnunlar. Öğretmenlerimizden memnun musunuz? Onlardan da memnunuz. Sizin de söylediğiniz gibi eğitimde fırsat eşitliği, varsıl ya da yoksul, her yurttaşımın, her ailenin çocuğunun eşit koşullar altında bu sınavlara hazırlanması gerekir. Vatandaşın eksik kaldığı yerde devlet vardır. E biz de devletin bir kurumu olarak e, Mersin'de Bu konuda e, değerli çalışmalar yapıyoruz. Bütün ilçelerde biliyorsunuz eğitim kurumlarımız var. yirmi yedi noktada, e, kırsalın tamamında, Anamur'unda, Silifke'sinde, Aydıncık, Mut, Gülnar, Bozyazı her bölgemizde eğitim kurumlarımız var. Son derece de başarılı hizmet veriyorlar. Öğretmenlerimiz çocuklarımızı gayet iyi hazırlıyor sınava ve biz de mutlu oluyoruz. Tabii bizi e, ilimin peşinde giden gençlik kurtaracak, değerli bilim adamları yetiştireceğiz ki dünyayla rekabet edebilelim. Onun için de eğitimli insanlara ihtiyacımız var. Her alanda, kültürde, sanatta, sporda, bilimde, aklınıza ne gelirse eğitim çok önemli.
Evet efendim, bir taraftan da ekonomik olarak bu kadar zor bir dönemden geçen bir ülke içerisinde, ülkemiz içerisinde e, mahalle mutfakları da çok önemli. Ekmeğin işte Mersin'de beş liraya verildiğini biliyoruz efendim. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, ekmek beş lira. Ee, uygulamamız bu şekilde devam ediyor. E, mahalle mutfaklarını da Ramazan dolayısıyla geçici olarak kapadık ama işte o yemekler burada vatandaşlarımıza veriliyor. Bir bedelsiz, bilabedel Ramazan dolayısıyla. Yine Ramazan'ın ardından mahalle mutfakları açılacak. Üç çeşit yemeği on T L'ye tekrar e, vatandaşlarımıza sunacağız. İnşallah ikinci beş yılımızda sosyal politikalar konusunda daha da zenginleştireceğiz, tahkim edeceğiz. Bu şehrin gerçeği ise, bu bir e, toplumsal bir mesele ise e, buraya el uzatmak belediyenin başlıca görevi, hatta ilk görevi. Yoldan, belki de sinekle mücadeleden, park bahçeden daha önemli vatandaşınızın acısını e, ya da açlığını gidermeniz.
Kesinlikle. Efendim, e, Akdeniz yıllarca ihmal edilmiş e, bir e, ilçe olarak öne çıkıyor. Ancak son beş yılda çok ciddi yatırımlar yapıldı. Gerek MESKİ gerekse Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak önümüzdeki beş yıllık süreçte geçtiğimiz beş yıla baktığımızda bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bundan sonraki beş yıla yönelik de Akdeniz'e yönelik ciddi pro- projelerinizin de olduğunu düşünüyorum.
Evet, her bölgede var. Ee, kırsala gittiğim zaman özellikle e, Toros Dağları'nın eteklerindeki ilçelerimize, köylerimize, orada da aynı serzeniş var. Yani biz yeterli hizmet alamıyoruz, alamadık bugüne kadar. İşte biz daha fazla hizmet istiyoruz. Herkes haklı. Periferide kalan hem kırsal e, köylerimiz, ilçelerimiz, hem merkezde daha e, yani tırnak içerisinde varoşlarda diyelim, bu bölgelerde bir, bir şekilde oluşmuş mahalleler, plansız, programsız oluşmuş ve çok sorunlar taşıyan mahalleler ve ekonomik olarak da e, sorunlu bölgeler. E, inanılmaz biliyorsunuz Mersin'de gelir dağılımında adaletsizlik var. İşte gelir dağılımındaki adaletsizliğe neden olan düşük gelirli yurttaşların yaşadığı bölgeler e, özellikle sosyal politikalarda ve E, çarpık e, imarlaşmanın, kentleşmenin olduğu bu mahallelerde e, altyapı çalışmalarınız, yol çalışmalarınız, üst yapı çalışmalarınız e, bizi e, mutlaka zorlamıyor ama geriden gele, gelen, biriken sorunlar olduğu için tabii ki büyük efor sarf ediyoruz bu sorunları gidermek için.
Efendim seçime son beş gün kaldı.
Evet.
Hep söylüyorsunuz ben şu an seçim çalışması yapmıyorum. Ben her zamanki gibi beş yıldır olan görevimi yapıyorum.
Görevimi yapıyorum. Aynen, çok doğru. Bunu e, gerçekten öyle. Kampanyayı da izlediniz. Yine işlerimiz devam etti. Yine mesaimize gittik. Belli bölümde çıktık. E, işlerimizi takip ettik. Seçimle ilgili bazı değerlendirmeler de yaptık. İşte seçime üç gün kaldı, dört gün kaldı. Yine e, yol yapım çalışmaları devam ediyor. Yine altyapı çalışmaları devam ediyor. E, her şey, her şey, hiçbir e, kesintimiz yok. Bir seçim stratejimiz yok. Bir se- seçim e, politikamız yok. Hizmetler anlamında devam ediyor. Program dahilinde, yatırım programı dahilinde. Mersin Belediyesi ciddi bir belediyedir. Emin ellerdedir, disiplinlidir. E, onun için e, gelecekte çok daha iyi kente hizmet verecek bir anlayış vardır. İnşallah vatandaşlarımızın geniş kitlelerin, parti ayrımı gözetmeksizin söylüyorum, çok geniş kitlelerin hangi partiye oy vermiş olursa olsun e, Vahap başkanlarına yoğun destek verecekler. Bunu canı yürekten inanıyorum ve görüyorum. Alanda görüyorum. Biz görevimize devam edeceğiz. Halk desteğiyle devam edeceğiz. Halkın izniyle devam edeceğiz ve Allah'ın izniyle de ikinci beş yılda hizmetlerimizi yapacağız.
Efendim iddialısınız. Yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş, yüzde on açık ara farklı olacağını söylüyorsunuz.
Şöyle, tabii ki bir rakam vermek doğru değil ama e, anlamlı bir sonuç çıkacağını görüyoruz. E, kamuoyu çalışmalarında da önümüze konan rakamlar, e, bilgimiz dahilinde olan ya da olmayan bütün kamuoyu çalışmalarında böyle bir e, halkın e, teveccüh olduğunu görüyoruz. Ama tabii seçim sandığıdır. otuz bir Mart'ta hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı olsun. Efendim seçmenlerin sandığa gitmesi de çok önemli. Bu konuda neler söylemek istersiniz izleyici?
Belki de en önemli unsur bu. Gerçek e, millet iradesinin sandığa yansıması için herkesin sandığa gitmesi gerekiyor. Ee, bir noksanlık olursa e, ortalama toplumun iradesi sandığa yansımamış oluyor. Yani gidenlerin iradesi yansımadığı zaman e, demokraside de bir problem var demektir. Gidişatta bir problem var demektir. Ben yurttaşlarımdan hasreten bunu rica ediyorum. E, lütfen sandığa gitsinler, e, iradelerini ortaya koysunlar. Bizim de görevimiz, özellikle partimizin, bütün partilerin E, görevi e, demokrasiyi içselleştirmiş anlayışlarda zaten e, tarafsız bir şaibe bulaşmamış bir seçim neticesi almamız lazım. Onun için de bütün e, parti örgütlerinin, teşkilatlarının sandığa sahip çıkması gerekiyor. Demokrasi adına, millet iradesinin e, gasp edilmemesi adına bunu yapması gerekiyor.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Canlı yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyiciler, e, Mersin'in Merkez Akdeniz ilçesinde Şevket Sümer Mahallesi'nde Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen iftar programında Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Vahap Seçer'le canlı yayında karşınızdaydık. Bir başka yayında tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
İçel T V, Mersin'in haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi.